Danimarka'dan Türkiye'yi şoka uğratan açıklama geldi. Aslında Türkler haklıymış. Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen, İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları ve bölgede devam eden savaşa ilişkin bir açıklama yaptı. Frederiksen, Danimarka basınına yaptığı açıklamada, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu bir problem haline geldi ifadelerini kullanarak, Danimarka'nın Avrupa Birliği Başkanlığı koltuğuna sahip olmaya devam ettiği dönemde İsrail'e yönelik baskıların artırılmasına ilişkin çaba sarf edeceğini aktardı. Danimarkalı lider, ülkesinin uzun zamandır İsrail'in yanında yer aldığını ve bu desteği sürdürme konusunda kararlı olduğunu, ancak İsrail'in Netanyahu olmadan daha iyi bir konumda olacağını belirtti. Frederiksen ayrıca mevcut İsrail hükümetinin ülkenin çıkarlarına aykırı davrandığını ve bunun İsrail halkının meselesi olduğunu söyledi. Frederiksen, İsrail'e uygulanan baskıları arttırmak isteyen ülkelerden biriyiz ama henüz diğer A B üyelerinin desteğini kazanamadık ifadelerini kullandı. Ayrıca ticaret ve araştırma alanındaki yaptırımlara değinen Danimarka Başbakanı, siyasal baskının yanı sıra İsrailli yerleşimcilere ya da bakanlara ve hatta İsrail'in geneline yönelik yaptırımlar düşünüyorum. Henüz hiçbir şeyi göz ardı etmiyoruz. Rusya konusunda olduğu gibi yaptırımları en büyük etkiyi oluşturacağına inandığımız alanları hedef alacak şekilde tasarlıyoruz dedi. Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen, İsrail'e yönelik yaptırımları artırmak istediğini belirttiği açıklamasında, Netanyahu bir problem haline geldi ifadelerini kullandı.